Samsunspor'un Süper Lig'de konuk ettiği Başakşehir'e 2-0 yenilmesinin ardından Başkan Yüksel Yıldırım'dan gece geç saatlerde dikkat çeken bir paylaşım geldi. Yüksel Yıldırım müjdeyi verdi. Gece 4 sularında paylaşım yapan Başkan Yüksel Yıldırım, Teknik Direktör Thomas Reis ile 2 yıllık yeni sözleşme konusunda anlaştıklarını belirtti. Başkan, Reis ile devre arasında yeni sözleşme imzalanacağını aktardı. Yüksel Yıldırım'ın paylaşımı şöyle: sevgili Samsunspor camiasına El Salvador'dan sesleniyorum, bugün maçı otel odamda iş arkadaşlarım ile birlikte seyrettik ve sizler gibi kahroldum. Camiamızın müsterih olmasını istiyorum. Bana güvenin. Bu takımı Şampiyonlar Ligi'nde almadım ama Şampiyonlar Ligi'nde oynarken birlikte destekleyeceğimizin garantisini veriyorum. Bu takımın başarısı için ne gerekiyorsa gerekenler imkanlar çerçevesinde yapılacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Thomas Reis hocamızla sözleşmesi 2 yıl daha uzatılması konusunda anlaşmaya vardık. Devre arası yeni sözleşmesi karşılıklı imzalanacaktır. Kendisi ile kulübümüzün ileriki hedefleri ve yeni transferlerimiz konusunda mutabık kaldık. Adım adım her şeyi çözeceğiz. Başarının bir günde gelmeyeceğini bizlere kendisi söyledi. Adım adım hedeflerimize emin adımlarla gideceğiz.